Nereye gideceğiz? Uçak bok gibi geçiyor.
Dong am hocam. Ama ineceğiz. Hazır mısın?
Hı, okey.
<laughs>
Devam in- ineceğiz buraya acaba. <clears throat>
Songam hocam. Hep ben buraya inerim genelde.
Olmazsa olmaz.
Favori mekanımdır.
on dakika geri dönüş ne ya?
<laughs>
Vallahi bari üç dakika falan olsa.
Tek geri dönüş hocam. Tek geri dönüş on dakika.
Abi dört arkamızda var. iki önümüzde var.
İki de önde.
Baştan başlayalım.
Arkamızdakiler başka yere gittiler oğlum.
Geri döndü onlar.
Ha.
Önümüzde iki kişi var. <clears throat> Ortalıyım.
Şuraya yanıma doğru indi o. Tamam. Yan tarafta bir yerdeler.
yüz.
Sesi geliyor. Burada. Burada dışarıda.
Aynen. Shotgun'a düşme aynen. Tamam shotgun'la H S attım abi ya. Hocam C dört attım.
Öldüler mi hocam?
Hayır. Şimdi öldüler hocam. Diğer takım gelmeden hocam.
İleriye doğru lootumuzu yapalım. Devam hocam.
Ay. Save nereye gelecek?
Sağımızda kamyon var hocam. Sürsene kamyona doğru. Aynen önünde, gördün mü? Buradan gitti.
Yok.
Sür böyle bakalım.
Var mı görüntü?
Oo, yarak gibi yere geldik. Kurtul buradan. Kamyonu kaçırdık hocam.
Hı.
Sağdan gitti galiba onlar.
Önümüzde araba var.
Gördüm.
Eşleyeyim mi?
Peşle.
Evet.
Hakladım birini. Şoför gitti. Dön geri, dön geri, dön geri, dön. Canlandırmam var, oyununu oyna.
Uzaktan atan var. Smoke içi var.
Arabanın yanına geldim.
Bekle sana bak.
Bu nereden atıyor ya?
Bomba mı geldi?
Ben yanlış.
Bombayı sen mi attın? Herkes bize atıyor ya. Herkes bize atıyor anasını sikeyim ya.
<laughs> P doksan var hocam, onu çekiyorum şu an.
Vallahi ya bu neymiş amına. <clears throat>
Evet hocam, gidebiliriz şu an. Ne yapıyorsun? Bizim arabamız nerede?
Bizim arabamız ileride.
Yaşar mı?
Yaşar, niye yaşamaz?
Bir şey geliyor bize doğru.
Hocam bizim arabamız şurada. Hocam tank geldi bize.
Hocam bu ne geçiyor? Tank. Arabamıza binip gidelim hocam. Yukarıdaki adamlar kayada.
Şu malı vuralım da.
İki kişiler.
<clears throat>
Hocam arabamız buradaysa basalım. Yakın mıyız arabamıza?
Gel abi. Yakın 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 burada. Benim yeleğim kırık ama.
Benimki de kırık, sıkıntı yok.
Hocam bin gidelim hocam. Bakmayalım.
Sür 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 sür. Bunlar dışarıda kaldı hocam. Aynen. Oynamanın manası yok.
Şu evlerde bir kas yelek bulalım mı ya?
Biraz görebileceğimiz, görebileceğimiz şekilde gidebilirsin. Evet. Açı burası.
Burada durdum bak. Dikkatli ol.
Nereye durduk lan?
Yelek lazım bana. Droplar da düştü.
Çekil lan kapının ağzından.
Şu an arkaya gidiyor. Hala turuncu kaya mı bunlar?
Hmm.
Dropları alabilir. Hocam şuraya sızabiliriz bak. Nak var şurada.
Hocam orası alan dışı ya.
Bizim bu ikiz geri zekalılar nerede? Sağ tarafa drop attı aslında da. Görüyor musun?
Tam şu köşedeydi. Bizim bu yukarıya oynamamız lazım galiba ya. Ya da deminki yerimize doğru.
Araba var mı başka?
Ya sürsene şunların üstüne doğru ya.
Tepeye mi?
Onları bir vuralım.
Tam info hocam.
Tam kayadalar hocam.
Aynı kaya mı?
Aynı kaya. Sis mi satılıyor orada? Aşağı koşuyor.
Koşuyor bak. Ne geri zekalı oyuncu çıktınız ya siz. Gel hocam gel hocam.
Devam et hocam. elli mermim kaldı. Demin tarladaki lootlara gitsene.
Hocam droplara baksana.
Droplar nerede hocam?
Hocam arkada adam var. Safe değil bu herhalde.
Bu kayada hocam tek kişi.
Hocam dur buraya duracağım. Siktik bunu dur. Hocam dikkatli ol. Araba patlayabilir.
Oğlum baksana adama ya. Niye bakmıyorsun abi?
Ya smoke yiyorum, arka taraf açık abi yani.
Smoke sikeyim ya. Önce adama bak be abicim.
Arkadan yiyeceğim bu sefer diyeceksin arkadan adam var.
Allah Allah. Önce adama bak amına koyayım. Bomba atacak şimdi öleceğiz.
Açıktayız ha, baksana bir.
Kaskı yok.
O yüzden saldım burayı. Burada drop name vardı amına koyayım, ona bakarak gidelim.
Ben o yukarıya gidip adamı lootlayacağım. Mermim bitti.
Bu önümüze geldi.
Kim o?
Solumuza doğru geliyor. Ses kesildi amına koyayım uçağın sesinden. Dolanıyordu ha. Çok ilan vardır ha.
Burada açıkta değil mi adam? Bak burada koşuyor. Kankası da solunda. Benim yukarı gidip yelek melek bakmam lazım o adamlardan. Burayı savunabilir misin?
Tamam abi. Hı hı. Yılanlarına basmazsam savunurum.
Ananı sikim. Gazda kaldı amına koyayım. Gazda kaldı hocam.
Şu ileride drop var bak, droplara gidebiliriz istiyorsan. Şöyle önümüze bakarak gidersek tamam mı? Şurada dropları alırız. Bak şurada iki kişi var. Gördün mü?
Gördüm.
Hangisini alacağız hocam? Hadi diğer takım basın onlara hadi.
Bizim eski lootlarımız nerede?
Vay ben ne bileyim, haritanın hepsi birbirine benziyor.
Gazda amına. Ya Deniz hiçbir sike yaramadın ya şu an.
Aha.
O lootlar çok uzak oğlum bize. Tank da o tarafta.
Ee, burada tank var ha. Gel abi şu çukurdan gideriz.
Sola açık kaldık.
Başka oynarımız yok. Var mı? Varsa smoke. Smoke da yok.
Adam tam sarıda. Sarı öldü.
Sarı öldüysek kıçımızı bu tarafa atalım.
Demin akladıklarımızdan onlar kaldı şu an.
Ya bomba nasıl benim elimden düşüyor?
Taraf temiz. Tankı
Temiz olma ihtimali yok. Adam buraya bakıyordu.
tankı alıyorum. Tankın da benzini bitmiş. Ananı yolunu sikeyim.
Burada öldü hocam.
Hocam şurası kaldı o zaman son.
Hmm, iki adam kaldı.
Değil mi? Smoke yok, o kötü oldu ya. Bir tane bile yok.
Avuk var burada. Avuk'a döneceğim ya. Ananı sikeyim. Tank nerede?
Tank yok. Diyorum ya tank yok. Benzin bitmiş diye.
Seni sikeyim. Çırılçıplak bıraktın açıkta.
Koş dayı koş.
Önümüzdeki tepenin arkasındalar ya net.
Hocam on numara bir yere girdim.
Geliyorlar. Buradalar. Bunak hocam. Uf!
Tony ne di ne di ne di ne di.
İyi oyundu. İyi oyundu hocam. Son mermi. Tık, başka yok. G G.